şey yok. Bu bizim yalanımız. Sevmek var aslında, özlemek var, beklemek var. Şimdi neredesin? Ne yapıyorsun? Güneş çoktan doğdu. Uyanmış olmalısın. Saçlarını tararken beni hatırladık. değil mi? Öyle Sadece özlemliyiz ve bekliyoruz. Zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekte, ömür boyunca ya bekliyor ya bekletiyor insan. İkisi de kötü, ikisi de hazin tarafı yaşantımızın. Bir çocuğun önce doğmasını bekliyorlar, sonra yürümesini, konuşmasını, büyümesini, zaman ilerliyor, bu defa para kazanmasını, kanunlara saygı göstermesini, insanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve sonra ölümü bekleniyor. İnsanoğlunun ya o, ya o insanlardan dostluk bekliyor. Sevgilisinden sadakat, çocuklarından saygı ve bir parça huzur bekliyor. Saadet bekliyor yaşamaktan, zaman ilerliyor. Bir gün o da ölümü bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış, beklediklerinin çoğu gelmemiş bir insan olarak göçüp gidiyor bu dünyadan İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak Ve yaşayıp beklerken ölmek Özleme bir diyeceğim yok O kömür kırıntılar arasında parlayan bir cam parçası O nefes alışı sevgimizin, kavuşmalarımızın anlamı O tek güzel yönü, bekleyişlerimizi buruk bir tadı var. Hele sana özlemeli. Bir kokusu var. Bütün çiçeklere değişmem. Bir ışığı var. Bir rengi var o özlemeli. Anlatılmaz. Verdiğim bütün acılara dayanıyorsam seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç derece beni seni özlediğim içindir. Yaşıyorsan, içinde umut varsa yine seni özlediğim içindir. Seni bulacağız demişsin. Bulacağım. Söylemez.